Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün konumuz zaman ve zaman dilimleri. Anlatmaya başlıyorum. Zaman aynı zamanda saat demek. İşaret parmağımızı kolumuzun üzerinde yuvarlıyoruz. Ya da şu şekilde saate dokunuyoruz iki defa. Zaman ve saat aynı. Dakika, baş ve işaret parmağını birleştirip iki defa bileğimize dokunup kaldırıyoruz. İki defa. Evet, bunu bir kere yukarı kaldırdığımızda saniye demek ya da işaret parmağımızı bileğimizden hafif sağa doğru çektiğimizde saniye anlamına geliyor. Baş parmağımız gün demek. Bu gün, işaret parmağını aşağı gösterdik, baş parmağı gösterdik, bugün demek. Evet, şu şekilde yaptık, bugün demek. İşaret parmağıyla kolumuzun arkasını gösterdik, dün demek. Dün. Yarın derken de baş parmağı bir defa ileri doğru çekiyoruz. Yarın. Evvel önce derken elimizle arkamızı gösteriyoruz. Evvel önce ya da eski, evet şu şekilde eskiden anlamına geliyor. Şimdi derken baş ve işaret parmağını birleştirip aşağı doğru iki defa yaptığımızda şimdi. Şimdi iki defa yapıyoruz. Bunu bir kere yaptığımızda başlamak, yukarı kaldırdığımızda hazır. Ben şimdi derse başlıyorum ve hazırım. Evet, başlamak hazır. Önce derken birinci anlatım önce, kolumuzdan arkayı gösterdik önce. İkinci anlatım sonra, ilk anlatım sonra, ikinci anlatım sonra. Yani önce, sonra, önce, sonra. Ansızın derken kolumuza bir kez fiske atıyoruz. Ansızın. Yeniden, yine tekrar baş parmağımızı omuzdan diğer baş parmağımızın üzerine dokunuyoruz. Yeniden bir daha ve yıllardan sonra kullandığımızda dan beri demek. Tekrar bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri yaşıyorum gibi. Her gün derken bu her demek gün. Evet, bunu iki defa yaptığımızda hep anlamına geliyor. Hep, hep geldim. Her gün ya da her zaman. Her zaman, her gün. İki şekilde de anlatabilirsiniz. Baş parmağınızı bilekten öne doğru yaptığınız zaman her gün, her zaman anlamlarına geliyor. Evet, yıl derken işaret parmağımızla iki defa çeneye dokunuyoruz. Yıl demek. Dişimize dokunursak iki anlamı var. Birinci anlamı yaş demek. İkinci anlamı da renklerden beyaz demek. Yeni yıl derken yeni ve taze yıl. Yeni yıl aynı zamanda yılbaşı demek yeni yıl dediğimizde ya da yılbaşı ya da yılın ilk günü, yılbaşı.
Yüz yıl derken sayılardan yüz ve yıl. Sayılardan bin ve yıl. Yüz yıl, asır, bin yıl. Evet, erken derken baş ve işaret parmağını birleştirip şu şekilde bir kez ya da iki kez erken. Geç derken saati gösterdik ve şunu yaptık. Evet, elimizin üzerinden sağa çektik. Geç. Gündüz derken G yaptık ve evet, açık işaretini yukarı doğru kaldırdık. Gündüz. Evet, gün açık anlamında gündüz. Günaydın derken evet, alfabedeki G'yi yaptık ve dışarı doğru açtık. Gün aydın ya da günaydın. Evet, hızlıca. Gün açık, gündüz. Evet, bu hafta işaret parmağını yumruğumuzun altına çektik hafta. Hafta içi, hafta sonu. Haftanın günleri. Evet, bunu yaptığımızda hafta demek. Biri gösterdik. Bunu yaptık. Hafta bir hafta sonra demek. Ya da iki gösterimi var. Bir hafta sonra, bir hafta önce ya da bir hafta önceyi yumruğumuzdan yukarı kaldırdık. Bir hafta önce, iki hafta sonra, iki hafta önce ya da iki hafta önce, iki hafta sonra gibi. Evet, haftanın günleri pazartesi, baş ve işaret parmağımızı birleştirdik. Şu şekilde yukarı aşağı hareket ettirdik. Salı, serçe parmakları üst üste vuruyoruz. Salı, ikinci salı, üçüncü gösterim salı. Evet, çarşambada L ile kulağa dokunuyoruz. Perşembede L ile buruna dokunuyoruz. Cuma'da V ile bitişik olarak önce çeneye sonra alına dokunuyoruz. Cumartesi de el kıvrık birbirine bakacak şekilde oynatıyoruz. Cumartesi işaret parmaklarını birbirine vurursak pazar demek. Hafta sonu, hafta sonu, hafta içi. Mevsimler derken dört M mevsim demek ya da dört yaptık. Elimizi şu şekilde dörde böldüğümüzde dört mevsim anlamına geliyor. İşaret parmağını öne çektik, ilk demek. Bu bahar demek. İlk bahar, yaz. Evet, işaret parmağı kıvrık, alından sağa doğru. Son bahar ya da sonbahar anlamına geliyor. Sonbahar, kış. Evet, elimizi yüzümüze doğru yaptığımızda hava demek. Aylar derken evet, C eli sola doğru yaptığımızda çektik. Ay. Bunu iki kere yaptığımızda aylar demek. Ocakta O harfini yuvarlayıp bilekten şu şekilde oynatıyoruz. Ocak ya da dışa doğru yuvarlıyoruz. Ocak. Şubat'ta evet, alfabedeki Ş harfini kullanıyoruz. Ya da şu şekilde çeneden çekiyoruz ya da bu şekilde yapıp omza dokunuyoruz. Üç gösterimi var.
Mart derken baş ve işaret parmağını burunda oynatıyoruz ya da V ile burunda oynatıyoruz Mart. Nisan'da işaret parmağını yukarı aşağı hareket ettiriyoruz burundan. Bunu şu şekilde yaptınız, kapattınız. Mayıs, Mayıs. Haziran, el kıvrık, buraya dokunuyoruz Haziran. Tel, Temmuz. Aylardan bu hem e, gri hem de aylardan Ağustos demek. Eylül'de birinci gösterim Eylül, ikinci gösterim Eylül, üçüncü gösterim Eylül. Ekim, T eli yanağımıza batırıyoruz Ekim. Buraya batırıyoruz Kasım. Şu şekilde yapıyoruz ikinci gösterim. Aralık. V eli avuç içi karşıya bakacak şekilde gözümüze dokunduruyoruz. Aralık. Evet, konumuz bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.